Merhaba Eymen Bey, nasılsınız?
İyiyim.
Bugün size sorular soracağız. Kaç yaşınızdasınız Eymen Bey?
Üç yaşındayım şimdi.
Hmm. Ka İçinizden memnun musunuz Eymen Bey?
Memnunuz.
Hmm. Sizi sevmeyen arkadaşlarınız var mı Eymen Bey?
Mahmut Kerem bir şey sevmiyor. Bunlar kötülük yapıyor.
Toplam kaç tane arkadaşınız var?
Beş tane.
Hmm. Ama polisler birazcık fazla mı?
Mahmut sizi neden sevmiyor Eymen Bey?
Bunlar kötülük yapıyor polisiniz.
Mikrofonu Eymen Bey'e tutalım, sesi duyulmuyor.
Bilmiyorum düz. Bilmiyorum düz.
Neden sevdiğini bilmiyor musunuz?
Hı hı.
Hmm.
Sevmiyor. En çok seni seven arkadaşların adları ne? Üç tane var galiba. Beş tane arkadaşım var.
Üç tane seviyor arkadaş.
Kim bunlar?
Arka, adları
Adını bilmem ama adını bilmiyorum.
Tamam, başka soruya geçelim muhabir bey.
unutmuş. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz Eymen Bey?
Yüz yılda.
Üç yıldır.
Ve beş yılda yok, unuttum.
Doğduğundan beri bu mesleği yapıyor.
Beş. Ama üç yaşındasınız, nasıl oluyor?
Polisine işte ama ama ben köye geldim. Ben hiç hiç yapmıyorum köye.
Siz galiba beş mi yaşındasınız?
Evet.
Ne de üç yaşındasınız dediniz Eymen Bey.
Düzü dandırma giy.
Beş yaşına geldiğin için şimdi bence ana sınıfına gitmen lazım. Gidecek misiniz?
Daha gitmedi ama galiba bu yıl gidecek.
Ama ama bir gün gideceğim ama gidemiyorum. Derledim ama.
Terlediniz mi?
Evet.
Tamam, sizi rahatlatalım. Çıkarın şapkanızı.
Başka bir meslek yapmayı düşünüyor musunuz Eymen Bey?
Yanmak düşünüyorum futbolcu olmak.
Ha. Oo, Eymen futbolcu olarak göreceğiz.
Futbolcu olmak istiyor. Neden futbolcu olmak istiyorsun peki?
Futbolcu daha güzel. Derlemek istemiyorum.
Ama futbolculukta da bayağı daha çok.
Daha çok terliyorsun, antrenmanlar yapıyorsun ya.
Ancak
Ama ondan daha fazla para geliyor değil mi?
evet biliyorum zaten.
Heh.
Büyükten biliyorum.
Para gelmesi mi önemli senin için?
Evet. Araba alacak.
Buraya gelelim. Mikrofon gelmiyor.
Müdür ders para veriyor biliyor musun?
Ne kadar?
Dünyada da daha çok veriyor.
Eymen Bey galiba müdürünüz arıyor, telefonunuz çalıyor.
Nasıl?
Dın dın dın.
Daha çalıyor. Merhaba müdür bey.
Hırsız kaçtı, siz onu hiç duymadınız.
Ne oldu?
Hırsız geçti. Seni kovacağım bak ha böyle gidersin.
Aa, müdürünüz kızıyor size.
Ya neden kızıyorum ki?
Şu an, şu an galiba
İçeride.
Hırsız kaçtı.
senin röportajını izliyor Eymen.
Hırsız kaçtı.
Yok yok ben yakaladım onu.
Hayır kaçtı, ben gördüm kameralardan.
Ya ama ya.
Sen, sen de onu gö görmüşsün ama hiç ellememiş.
Ben işimin başına döneceğim de, geliyorum de.
İşimin başına döneceğim tamam ya, dönüyorum, ne kıstım.
İkinci olursa çünkü kovacağım.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz de, kapat, öyle kapatılır. <laughs>
<laughs> Bak daha çok şey kovacak müdür bey. Bir de tane de bile.
Gidiyorum hadi ya. Müdür kız.
Hadi ona göre soruları bitir, gidecek, hadi işi var.
Tamam. Kaç yaşında bu işe başladınız?
Beş yılda.
Beş yıl. Ne diyor?
Heh, tamam.
<laughs> Beş sıfır yaşında.
Peki bu polislik görevini ailenizin zoruyla mı başladınız, kendi isteğinizle mi?
Ne tamam.
Benim işte.
Kendiniz istediniz. Polislik görevini neden seviyorsunuz?
Seviyorum o kadar adamı, sevmiyorum o kadar.
Müdürünüz size kaç para veriyor? elli bin falan veriyor olabilir mi?
Arabalar alınacak da da ver.
Oo, iyiymiş.
Şimdi arabaya alacak da da.
İyiymiş, iyiymiş.
Bir tane araba mı alacaksınız?
Evet.
Oo. Hırsızlığı yakalarken zorlanıyor musunuz Eymen Bey?
Soramıyoruz.
Hmm.
Çünkü bu senin mesleğin değil mi?
Evet, arabalardan taşın şarjlarlayım.
Siz hızlı koşuyorsunuz değil mi?
Evet.
Kaç tane arkadaşınızla yakalıyorsunuz? Ama beş tane arkadaşınız az gibiydi.
Bu kadar. Bu kadar da yak.
Ama beş arkadaşınız var demiştiniz.
Ama bu kadar yak.
Ha başka yerlerden arkadaşları da galiba geliyor.
Evet, bazı yerlerde arkadan da var çok.
Dün dün dün.
Müdür Ali.
Gene telefonun çaldı.
Müdür.
Üçünün başa dönmen gerekiyor hadi. Bir tane daha hırsız kaçar yoksa.
Tamam.
Hadi.
Tamam hadi. Ben gidiyorum. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Beğenip, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ey ey.
Eymen işine dö- geri döndü.
Yoksa müdür onu kovacaktı. İkinciye böyle olur.